Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın dördüncü bölümüyle, partiyle karşınızdayım. En son şey yapacaktık. Evimizin birazını yapmıştık. Ee, ne onun adı? Hı, camları yerleştirecektik. Camların azıcını yerleştirmiştik gibi sanki. Bu kapıyla ilgili planlarım vardı. İyi. Çünkü buralar öyle olabilir. Kapıyla birleşmiyor hiçbir şekilde yandan. Şeyler. Aa, bir sürü şeyimiz oldu. Gri'ne fazla yapmak istemiyorum. Normal cam da bulunsun çünkü elimizde. Hep ince cam olmasın. Çünkü ince camları normal cama çeviremeyiz. Ama eğer ona normal cam gerekirse ince camları çeviremeyiz. Ama normal camları çevirebiliriz o yüzden. Evimiz tamamlandı. Hemen bir detayı daha ekleyeceğim. Hızlıca. Tamamlanması bir gıdım kaldı. Kazmam kırılsa çok kötü olacak. Hop şurayı geri kapatalım. Arkadaşlar bu arada bu videoları çok zor çekiyorum. Çalışıyorum. Böyle çalışıyorum dedim. Şu şekilde. Videoları çekmek zor. Editlemeye çalışıyorum. Ah, son bir tane elma tahtası kalmış. Yes. Çünkü şurayı unutmuşuz. Ev şu an çok güzel gözüküyor. Diğer evden malzeme getireyim ben. Demir kazmam gitti ya. Crafting burada var mı? Var.
Bu evi de kaldıracağım buradan. Çünkü kötü gözüküyor. Ee, hızlı hızlı ya da şu sandığı boşaltayım. Envanteri bu arada. Tamam. Sandığı alabildim mi? İşin kötü yanı sandığı alamadım. Peki ara boşalttım. Sandık nerede? Ya hayır ya, sandığı unuttum. Nerede de alamamışım ki. Tamam, akşam oluyor. Hayır, yatağı inşallah almışımdır. Yatağı almasa, yatağı almadıysam çok büyük sıkıntı. Evin burası unutmuşum. Hı. Şimdilik daha evin içini düzenlemedik. Ya canavarlar nerede? Ya abi ya, git git. Oğlum. Ya nasıl geçireceğim ben bu geceyi? Öldüremem ki bunları. Tamam, sen bana yardım et. Tek isteğim şu an dışarıda creeper olmasın. Ya hayır ya. Hayır. Ya şimdi eve giremeyeceğim ya. Hayır hayır, bebek gelme, bebek gelme, bebek gelme. Patla. Ama arkadaşlarımla patla. Ama boşluğa.
Hızlıca uyuyayım. Ya. <coughs> Zombicik cik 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 selamun aleyküm deyin. Öldüm. Arkadaşlar ölmedim. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Uf ya hayır. Allah çok kötü durumdayım. Hadi hadi hadi. Buradan başka bir yere kadar yol açacağım. Nasıl dedim acil kaçış dönelim ama sana artık gerek kalmadı. O iskelet miydi bana yanan ok attı. Nasıl yapabilir öyle bir şeyi? Şu Minecraft'ta geceden nefret ediyorum ya. Ne geri zaten bana yanan ok. Koş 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 koş. Sadece eve gir. Sadece eve gir. Hayır. Hayır.
Hayır. Olamaz. Olamaz. Ya hayır ya. Bu cidden. Cidden.